Turneye mi çıkıyorsunuz? Ne güzel.
Ah, keşke. Albümümüzü yapmak için son yaz ek işine gidiyoruz.
Yaptığınız her şey gibi süper eğlenceli mi? Sakın söyleme. Boynuzlu at binicisi, yatak zıplayıcısı ya da dondurma tadımcısı ya da...
Yıldız Işığı Kampı Rehberi.
Aa, güzel.
Seni özleyeceğiz Barbie.
Biz sizi özlemeyeceğiz. Çünkü bizimle geliyorsunuz kampçı olarak.
Ah, harika.
Güzel.
Mutlu olursun sanmıştık.
Burada şarkılar çalmıyor. Çünkü mutlu değilim. Keşke ben de rehber olabilseydim. Senin gibi.
Hadi kızlar, gün ışığını kaçırıyoruz. <laughs> Ya da şöyle mi desek?
Yıldız Işığını, Yıldız Işığı kampındayız.
<laughs> Hoş geldiniz kampçılar. Ben Barbie, aktivite rehberinizim. Yetenek gösterinizi hazırlayıp tüm işlerinizi organize edeceğim.
Oo, harika.
Ve ben Barbie, müzik rehberinizim. Do, re, mi, fa, sol. Her gece kamp ateşi başında buluşmaya hazır olun.
Evet. Ben Rochelle, el sanatları rehberinizim. Çanak çömlek, boyama, kişisel bakım, el işleri ve gerçi tabii onun için bir rozet yok. Henüz.
Ben Daisy, baş maceracı diyebilirsiniz. Ve demelisiniz. Kano ve tırmanma rehberinizim.
Harika, çok iyi.
Ayrıca kamp şefimiz için yıldız ışıklı bir alkış alalım.
Evet.
Yıldız Işığı kampı potansiyelinizi açığa çıkarmak için. Çünkü burada hepimiz yıldızız.
Siz minik yıldızlarla tüm gün yeni kulüp evinde oyunlar oynayacağız.
Harika. Daha büyük yıldız kampçılar. Siz zor aktivitelere katılıp rozet kazanacaksınız.
Akşam yemeği hazır. Yıldız gruplarınızla bağ kurmayı unutmayın.
Çünkü bu haftanın sonunda hepiniz sahnede
Yıldız Işığı yetenek gösterisine çıkacaksınız.
Yani ayrılacak mıyız?
Aa, yeni arkadaşlar edineceksin Chelsea.
Görüşürüz.
Yaşımın doğası yine bana engel oluyor. Ve kısa bacaklarım.
Çok güzelmiş. Sen de almak ister misin?
Daha büyük olmayı ya da birinin yerinde olmayı her dilediğimde bir yıldızım olsaydı galaksi sahibi olurdum.
Her yere gezeceğim ve yapacağım her şeyi. Dinle kalbimin müziğini. Deneyip göreceğim yapabildiklerimi, potansiyelimi ortaya çıkarma vakti. Keşke bir yıldızım olsaydı, dilerdim büyümeyi, büyümeyi.
İşte tam o zaman galaksim olurdu. Bak serüven her an, keşke gerçek olsa birazdan. Görülecek her yer, hatta ihtimaller. Tüm bunlar nasıl olacak? Büyürsem ben, wow wow, la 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 la. Büyürsem ben, wow wow, la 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 la. İşte tam o zaman galaksim olurdu. İstediğim tek şey bu ve bu olacak. Ben büyürsem.
İşte buradasın Chelsea. Kendi kendine şarkı mı söylüyordun sen?
Hayır. Baykuş herhalde. Sana borçlandım.
İlk kamp ateşini kaçırdın ama şu muhteşem gökyüzüne bak Chelsea.
Vay canına. O takım yıldızı hangisi? Küçük Ayı ya da Orion, Kraliçe takım yıldızı?
<laughs> Çok komik. Tanıdık gelmedi ama acele et. Yatma vakti geçiyor.
Ciddi misin? Uyumaktan mı bahsediyorsun? Gökyüzünde sihirli bir anahtar var. Aa, buradaki potansiyeli açığa çıkarmalıyız. Bir dilek tutacağım.
Dilek konusunda dikkatli olman gerekir. Gerçekten gerçekleşmesini istediğinden emin ol.
Barbie ile yer değiştirmeyi diliyorum. Hayır, hala benim.
Uyan! Alarmı kapatıp uyumuşsun. Bu hiç sana göre değil Barbie.
Barbie sensin.
Hı hı. Ve sen de Barbie'sin.
İkimiz de Barbie'yiz.
Ne? İyi misin Chelsea? Chelsea mi? Aha, Chelsea! Chelsea! Dileğin tuttu. Ben senim. Sen de bensin. Nasıl bu kadar sakinsin?
Telaşa gerek yok. Bu uzun sarı saçlarla hem de. Oo, süper.
Dikkat et. Bebek saçları dolanır.
Bekle, bugün kampı ve yetenek gösterisi provalarını ben yöneteceğim.
Ben de işsiz güçsüz bir çocuğum. Bu gece gölde dileğini tersine çevirmeliyiz. Anlaştık mı?
Oh!
Oh.
Ups. <laughs>
Dans mı ediyorlar?
Kesinlikle bizim rutinimiz değil.
Sanat dersi zamanı minik yıldız.
Çalışma zamanı rehber Barbie ve bu aramızda kalsın. Yoksa 7 katlı kamp yatağından daha tuhaf görünürüz.
Tamam, bunlardan birini yapabiliriz. Ve bu ve bu ve son olarak da bu. Ne düşünüyorsun?
Heyecanına bayıldım Barbie. Ama biliyorsun zaten bir dansımız var. Şimdi onu mükemmel hale getirmeliyiz. 5, 6, 7, 8.
Ah, rahatlatıcı. Louvre'da sergilenecek bir tablo çizeceğim.
Louvre'da parmak boyası sergilenseydi.
Oh, tabii ya. Tuhaf. Çocukluğumdan beri parmak boyası kullanmadım. Yani şimdiki yaşımda olduğumdan beri.
Aa, bir daha mı prova yapacağız?
Mükemmel gösteriler bir gecede ortaya çıkmaz biliyorsun.
Bir gecede sihirli bir şekilde neler oluyor bilsen şaşardın.
Rehber Rochelle, bir sürü parmak boyası yaptım. Belki de daha zor bir şey deneyebilirim.
Aa, üzgünüm Chelsea ama fırçalar ve kanvaslar yeteneklerini geliştirmesi gereken daha büyük kampçılar için.
<laughs>
Woohoo! Prova bitti.
Gerçek kimliğimi geri istiyorum.
Ha, parmak boyası gerçekten de insana iyi geliyor. Kim bilebilirdi?
Ah, büyük olmayı özledim.
Küçük olmayı özledim. Zorlu bir dans rutinine çalışmak canlandırıcıydı değil mi? Ama bu kadar çalıştığını hiç bilmiyordum Chelsea.
Ve sanat dersinde en saf halimi yansıtmak çok iyi gitti. Ama bu kadar sınırlandırmanın ne kadar karmaşık hissettirebildiğini unutmuşum. Tekrar kendim olmayı diliyorum.
Tekrar kendim olmayı diliyorum. Hayır, hava bulutlu. Yani gökyüzünde anahtar yok. Sence bir gün daha birbirimiz olabilir miyiz acaba?
Değişir. Sence 15 dakika içinde herkesin önünde kamp ateşi şarkısına öncülük edebilir misin?
Hı hı. Ben bunu yaparken çocuk olup eğlenebilirsen.
<laughs>